Herkese merhaba. Bakalım bugün fincanımızda kimlerin enerjisi tutmuş, kimlerin niyeti bizle beraber. Yeni gelen arkadaşlarımız, hepiniz hoş gelmişsiniz. Biz siz başımızın üzerinde yeriniz var. dört bin aboneyi geçmişiz bile. Sizlerle beraber bu yolculuğa çıktım ve hiç pişman olmadım. Hepinizi çok seviyorum. Fincanımızı şöyle açalım. Bakalım fincanımızda neler var. Güzel kısmetlerimiz var, güzel aydınlıklarımız var. Siz böyle kendinize bir rahat, kendinizi rahat hissetmek için bir çabanız var sizin. Belki çalıştığınız ortam size biraz sıkıcı geliyordur. Belki işte evinizde bir yer size dar geliyordur. Bir şeyi yerinden kaldırmak, bir şeyi değiştirmek ya da işte biraz böyle bir sadeleştirmek istiyor olabilirsiniz. Yani kendinizi biraz rahatlatmak istediğiniz bir zamandasınız bu aralar. Bir şeyleri kaldıracaksınız, belki bir şeyleri atacaksınız, belki bir şeyleri birilerine vereceksiniz gibi. İşte buradaki bu bana fazla geliyor. Efendim e, buradaki yatağı değiştirmek istiyorum ya da şu tarafa çekmek istiyorum. E, burada yıllardır duran bir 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 şey vardır mesela, bir sandık vardır, bir şey vardır. Bu sandığı buradan kaldırmak istiyorum gibi böyle bir e, çabanız, bir girişiminiz olacak gibi görünüyor. Eski alışkanlıklarınız bile size böyle sıkıcı geliyor gibi. Eski alışkanlıklarınızdan da bir şekilde bir kurtulacak gibi görünüyorsunuz. Böyle öyle rahatlayacaksınız ki ondan sonra. Ya da böyle hani insanlar, birisi böyle size bakar, ne kadar çok dizi izliyor der. Ama bir bakar ki sonradan işte sizin o dizi izleme ya da işte alışkanlığınız gitmiş. Yani mesela her gün izlediğiniz bir program vardır, bir kuşak programı bir şey vardır. Bir bakmışsınız ondan vazgeçmişsiniz. Artık orayı onu bırakmışsınız, o alışkanlığınızı. Sürekli her akşam çekirdek yiyorsunuzdur mesela, bir bakarsınız efendim e, e, bir zamanlar her akşam çekirdek yiyordum ben diyebilirsiniz. Bu, bazı alışkanlıklarınızı farkında olmadan siz değiştireceksiniz. Sürekli her gün gördüğünüz bazı kişilerden uzaklaşabilirsiniz. Her gün geçtiğiniz yollardan biraz değiştirebilirsiniz bu yolları. Evet, farkında olmadan bazı şeyleri hayatınızda değiştiriyor gibi görünüyorsunuz. Sosyal olarak çok aktif görünüyorsunuz. Hatta öyle ilgi çekiyorsunuz ki bazı topluluklarda oranın odağı sizsiniz. Orada her şey böyle sizin etrafınızda, sizin anlattıklarınızla, sizin söylediklerinizle çok çok farkında. Mesela kendinizi böyle bir kötü hissederken ben bir arkadaşlarımla olayım diye e, bir vakit ayırarak çıkmış olabilirsiniz. Orada bir bakmışsınız ki odak noktası, odak olmuşsunuz, özlenmişsiniz. Özlediğinizden daha fazla özlenmiş olabilirsiniz bile. İşte orada bu ilgi sizin hoşunuza gidecek.
Ya da şöyle bir şey de olabilir. İşte bu ortamda böyle çok konuşan, çok fazla ilgi çekmeye çalışan birisi de olabilir. İşte o da biraz sizi sıkıcı da sıkabilir. Ya da böyle işte çok kendinizi birazcık böyle dozunu artırdığınız zaman siz veya bir başkası aynı durumdaysa biraz böyle bir sıkıcı bir şey olabilir. Nasıl dayandık da diyebilir, diyebilir insanlar. Nasıl dayandık buna? Ne kadar çok konuştu ya da siz böyle ne kadar çok konuştum ben. Acaba böyle arkadaşlarımı sıkmış mıyım ki de diyebilirsiniz. Ama şöyle özlendi, özlediğiniz kadar özlenmişsiniz. Bu da sizi çok mutlu edecek bu ortamda bulunmaktan. Ee, gördüğünüz bir rüya var sizin, belki böyle bugünlerde göreceğiniz bir rüyanın etkisinde kalacak olabilirsiniz. Sizi etkileyecek, günlük yaşantınızı etkileyecek. Belki böyle çok özlediğiniz birisini rüyanızda görmüş olabilirsiniz. Ya da böyle geçmişte yaşadığınız, bu bilinçaltının bize ne yaptığını çok biz bilmiyoruz ki. İşte bu bilinçaltı çok büyük bir e, mühendis. E, yani karşımıza nasıl çıkacak, bize neler gösterecek, neleri altında saklıyor, neleri bizim böyle farkında olmadan bizim önümüze sunuyor. Çok de, gizemli bir sır küpü, bir ağzı kapalı küp bu bilinçaltı. Ne zaman ortaya neyi çıkaracağı çok da belli değil. E, işte orada gördüğünüz rüyalardan etkilenecek olabilirsiniz. Belki de size verilmek isteyen bir mesaj gibi algılayacaksınız. Günlük yaşamınızı etkileyecek kadar bir duruma gelebilirsiniz bugünlerde. Size böyle gelen, sürekli akan bir şey varmış. Belki bir burs, belki böyle bir yardım parası, bir şey yani şöyle yani sürekli gelen bir şey derken böyle e, ha o bir kesilmiş. Bakın onun, onun önü bir kesilmiş. Belki burs alıyordunuz bir yerden. Belki de böyle bir yardım parası alıyordunuz. Belki bir işte bir hasta bakım parası bir şey alıyordunuz. Bir şey, bir, bir şey, bir akan su, suyun e, ardı kesilmiş. Yani buna sürekli gelecek, hep gelecek gözüyle bakmadan bu gelen şeyi e, değerlendirmeniz gerekiyor. Bunun arkası bir gün kesilebilir diye bakmanız gerekiyor. Bir takım gelen kısmetlere, paralara, ödemelere. Güzel, müjdeli bir aydınlığınız var. Sizin bunu, bunu tek başınıza yaşamayacaksınız. Ailece yaşayacaksınız. Ailece birlikte böyle bir müjde alacaksınız siz.
Ve böyle sanki böyle bir rahata, bir feraha ereceksiniz, bir ferahlayacaksınız. Bir şeyi bitirmiş olabilirsiniz, bir şeyin kararını almış olabilirsiniz. Güzel bir e, aydınlığınız var sizin. Kısa yollarınız var. Efendim bu kısa yolların ucunda da kısmetler var. İşte şuraya kadar gidip belki orada işte bir beş gün çalışmanız vardır. Oradan e, alacağınızı alırsınız, gelirsiniz. Belki öbür tarafa gidersiniz, orada bir on gün çalışmanız vardır. Belki sizin işiniz böyle bir iştir. Oralarda o kısa yolların ardında size gelen güzel kısmetler var ve gittikçe de büyüyen bir şey var. Gittikçe böyle işte bir yerde beş gün çalışıp alacaksınız, bir yerde on gün çalışıp on gün, belki bir makine kuruyorsunuzdur siz. Belki böyle bir fabrikaya bir makine kuruyorsunuzdur. Belki böyle ihtiyacı olan birisine bir makine kuruyorsunuzdur. Her şey olabilir. Bir tekstil atölyesinin makinesi de olabilir. Bir döküm fabrikasının makinesi de olabilir bu. Belki sizin işiniz böyle bir iştir. Ya da siz böyle çok iyi bir ustasınızdır. Efendim siz oraya çağrılıyorsunuzdur. Bir inşaat ustasısınızdır. Bir şey, bir, bir şeydir, oraya çağrılıyorsunuzdur. Sizin böyle güzel bir e, bu yollarda başarılı ve kazançlı e, yolculuklarınız var sizin. Çok güzel bir laleniz açmış. Lale hem bir devir demek hem de böyle mutluluk, bolluk, bereket, güzellik demek. Siz böyle değişerek güzel bir devir açıyor olabilirsiniz. Zaten bu lale böyle ufku açık bir şekilde açılmış. Hani sizin önünüz açık. Belki böyle bir çocuğunuz var sizin, belki bir işte bir yakınınız var. Bunun ufku açık. E, yapacağı işlerin istikbali çok güzel maşallah. Gelirlerinizi artırmak için de bir takım fikirler üretmek durumundasınız. Gelirlerinizi artırmak için bir takım fikirler üretiyorsunuz. Bir takım projeler yapıyorsunuz. Belki de önce harcamalarınızı daha düzenli hale getireceksiniz. Belki böyle bir şey e, yapacaksınız. Elinizde bir gülle var. Elinizde sizin bir gülle var. Bu gülleyi çok uzağa fırlatmak için böyle bir çabanız var. Çok uzağa fırlatmak istiyorsunuz bu gülleyi. Çünkü e, nasıl biliyor musunuz? E, bunu uzağa fırlattığınız zaman sizin sizi üzen bir durumdan kurtulacaksınız. Bir hamle, bir sizin bir, bir hamlenizle hem siz hem e, ailenizin e, içindekiler bundan kurtulacaklar. Bir sıkıntınızı böyle siz uzağa öyle bir fırlatıyorsunuz ki fırlatmak istiyorsunuz. Artık bunun yoluna girmişsiniz. Sizin bir hamlenizle insanlar bir şeyden kurtulacak. Ailece kurtulacaksınız, ailece rahatlayacaksınız, ailece mutlu olacaksınız. Belki böyle yapılması gereken bir işti, bunu böyle hep canınızı sıkan bir şeydi, onu yapıyorsunuz. Belki ödenecek bir borcun tamamını ödemişsiniz, onu yapıyorsunuz. Öyle bir şeyden bir kurtuluyorsunuz. Ee, bir gözyaşınız var. Sanki böyle içinize attığınız, E, kimseye göstermediğiniz sıkıntılarınız var. Böyle parasal olarak bir sıkıntıda değilsiniz bu aralar. Parasal olarak böyle gelirleriniz artacak. Efendim, e, ödeyeme, bu kolay ödeyebileceksiniz. Kolay yola girecek her şeyiniz. Ama sizin böyle sizi e, nasıl hani geceleri yastığınızın ıslandığını fark ettiğiniz zamanlar olacak. İçinizi sıkan, üzen ama böyle kimseyle paylaşamadığınız bir takım böyle manevi şeyler. İçinizi, sizin içinizde büyüyen şeyler. Ama bunun için de çok fazla bunu gidermek için de bir çaba sarf etmemiş görünüyorsunuz. Hani böyle bir adım atmamışsınız, bir çaba sarf etmemiş gibi görünüyorsunuz. Belki de bir şeylerden korkuyorsunuz, bir çaba göremedim, hissedemedim ben. Belki de bir şeylerden korkuyorsunuz, bilemedim. Efendim kariyerinizle ilgili e, böyle bir şey var. Sizden e, alanınızın dışında beklenen şeyler var sanki. Çok fikir yürütüp çok projeler yürütmek zorundasınız. Belki yeni bir yere işe başlamışsınızdır. Orada sizden beklenen böyle büyük şeyler vardır ama bir kısmı da böyle sizin dışınızda, sizin çok e, alanınız dışında şeylerdir. İşte bunları öğrenmek, bunlar için kendinizi geliştirmek, e, geliştirmek biraz zamanınızı alacak ama çok fazla zamanınızı almayacak gibi görünüyor. Çünkü büyük hem aydınlık hem de çok kısmetli. Bir şey kuruyorsunuz mesela siz, bir şey yapıyorsunuz. Size deniyor ki efendim burayı sen imar edeceksin. Ee, işte tabii ki sizin donanımınıza, birikiminize güvenerek işte bir, bir başvuru olmuş, bir talep olmuş, siz seçilmişsiniz. Ama bakıyorsunuz ki biraz böyle sizi aşan şeyler var. İşte bunların e, üzerin üstesinden gelebilecek e, kapasitede olduğunuzu fark edeceksiniz. Önce böyle bir bocalayacak gibi görünüyorsunuz ama o da çok kısa bir süre. Ondan sonra onun üstesinden gelebildiğinizi fark edeceksiniz ve böyle e, bana göre aranan kişi olacaksınız. Çok güzel kısmetler var ve bir yerden bir yere atlayacaksınız. Belki de yurt dışına kadar, belki yurt dışına kadar uzanabilecek bir kariyeriniz var. Sizin kariyerinizde bir yurt dışı bile görünüyor. Dil öğrenmek gibi çabalarınız var. Bir yüzük taşı var. Bakın şurada güzel bir yüzük taşı var. Hani bu yüzük taşı böyle kocaman bir taş. Ee, ya böyle bir söz, bir nişan, bir şey yapacaksınız ya da böyle bir sevdiğinize hediye alacaksınız ya da sevdiğinizden size bir hediye gelecek. Bu yüzük taşının, bu yüzük taşı bir şeyleri düzeltecek gibi. Belki böyle bir E, iyi niyet göstergesi olabilir. E, belki böyle bir bağlılık, efendim bir e, birisinin sevgisini hissetmek, illa da yüzük de, e, değildir. Bir yüzük taşı var ama bunun simgelediği şeyler e, birisinin sevgisini hissetmek, belki böyle e, şu, bir şüpheye düştüğünüz bir şeyde yüzünüzü güldürecek güzel bir aydınlanmak, bir şey hissedebilirsiniz. Bu yüzük taşı çok güzel bir taş, çok güzel şeylere yol açıyor. Bakın bir yola çıkıyorsunuz. Bir yolda böyle güzel bir kısmetiniz var. Oradan da ileriye gideceksiniz. Evet, orayı başardığınız için o size bir basamak. Oradan da ileriye gideceksiniz gibi görünüyor. Şöyle tabağımıza da hemen bir bakalım. Bakalım tabağımızdaki telveler bize neler söylüyor. Birinin size bir ihtiyacı var. Birisi sizden bir yardım istiyor ya da siz birisinden bir yardım istiyorsunuz. Ee, ona yardım edeceksiniz. Yani bir yardım edilecek size veya veya siz bir başkasına yardım edeceksiniz ama sizin ettiğiniz yardım biraz böyle e, küçük kalmış. Bu çanağın birazı boş, e, ihtiyacı karşılayamayacak. Sanki böyle sizin imkanınız o ihtiyacı karşılayamayacak gibi. Onun için de e, böyle bir birleşmek, belki siz de birileriyle hadi beraber buna bir beraber el atalım gibi bir şey, bir teklifte bulunacaksınız. Birkaç kişi birden size veya siz birkaç kişi olarak birisine yardım edeceksiniz ya da birkaç kişi size yardım edecek ve sizin o anki ihtiyacınızı giderecek. Bakın burada oturmuş çok güzel bir çocuk var. Sizin işleriniz böyle kolaylaşacak. Ne bekliyorsanız, belki ihtiyacınız giderilmiş ya da siz birisinin ihtiyacını gidermiş olabilirsiniz dedim ya. İşleriniz kolaylaşacak. Çok güzel müjdeniz var sizin. Bu çocuk kendinden emin, e, güvenli bir alanda ve rahat bir şekilde böyle temiz bir ortamda, temiz bir yerde bulunuyor. E, bu kendinden çok emin. E, korunacağından da emin. Bu alanın güvenli olduğundan da emin. Size güzel bir yol açılmış. E, önünüzde böyle müjdeli, güzel haberli, güzel günler var Allah'ın izniyle. Bir miras paylaşıyorsunuz sanki bu mirasta bazı sıkıntılar var. İçinizde böyle birisinin bir kötü niyeti var. Hatta bu sadece sizin aile değil, efendim sülalece bir şeyleri etkileyecek bir şey. Birilerinin açtığı bir dava, birisinin efendim bir e, olaya çomak sokması, bir şey, öyle bir şey olabilir. Bu miras biraz böyle bir çetrefilli, biraz mahkemeli, biraz davalı gidiyor gibi. İnşallah onun da ileriki zamanlarda bir aydınlığını görebiliriz.
Büyük bir balık size güzel e, bir e, para müjdesi veriyor. Çok güzel para müjdesi veriyor. Sizin böyle bir şeyinizde bir artış olacak. Belki de hani dedim ya, bir yere başlıyorsunuz da efendim burada sizden daha fazla, hani sizin kapasite e, yapabileceğinizden daha fazla şeyler bekleniyor ama siz onu başarmışsınız. Belki de o zaman o şeylerle sizin işte e, ikramiyeniz, priminiz, maaşınız, bir şeyleriniz artacak olabilir. Ani bir haber geliyor sanki size. Yani böyle bir şeyle ilgilenirken, atıyorum mutfakta yemek yaparken <laughs> birdenbire bir telefon geliyor. E, ve sizin gününüzün planladığınız her şey değişiyor ve siz ona göre bir plan yapıyorsunuz. Belki de böyle bir ustadan bir haber bekliyorsunuz da epeydir bir haber çıkmadı. Birdenbire o ustanın vakti e, oluyor ve size o usta size e, böyle işte vakit ayır, bugün size vakit ayırabiliyorum diyor ve siz hemen bütün planlarınızı değiştirip işte oraya odaklanıyorsunuz gibi öyle bir şey. Bir çengelli iğne var. Efendim bir çengel, çengelli iğne demek bir şeyi sabitleyip tutturmak demek. Ee, yani bu oldu dedikten sonra bunu buraya tutturmak demek. Güzel bir şeyi böyle evet bu tamam diyorsunuz. Bu tamam. Tamamlanmış bir olayınız olacak sizin. Sonra da onu uzun süre oradan yani orada tutmak, tutabi-, tutabileceksiniz. Belki sevdiğiniz birisinin sizin yanınızda oluşunu, belki işte bir işinizde bir başarıyı, bir şeyi, bir bilemiyorum, bir şeyi sabitleyeceksiniz siz. Ee, bir ilişkiyi de sabitleyebilirsiniz. İşte yaptığınız bir işi de sabitleyebilirsiniz. Bir şeyi sabitleyeceksiniz. Bu oldu diyeceksiniz. Bu oldu. Sizin içinizi rahatlatacak şekilde oldu diye gördüğünüz bir şey olacak sizin. İğne her şeyi düzelten demek. İğne dilinizde değilse eğer, <laughs> iğne her şeyi düzelten demek. Dileğinizi böyle yapmışsınız ama sanki böyle biraz olacağına siz bile inanmıyorsunuz. Fakat o dilek olacak ve sizi mutlu edecek. Ha, bugün sevgililer günü, değil mi? Bugün sevgililer günü. Sizi sevenlerle, sevdiğinizi bildiğiniz, kendi sevdiğinizi bildiğiniz herkesle gününüz kutlu olsun. Sizi seveni bilemezsiniz ama siz sevdiğinizi bilirsiniz. Gününüz kutlu olsun. Bakın ne kadar güzel bir kalp çıktı. İlla da sevgili kalbi değil bu. Annenize duyduğunuz sevgi, arkadaşınıza duyduğunuz sevgi, efendim kardeşti, evlattı. Sevgi bu, sevgi. Kime ne kadar verebilirseniz. Doğru insanlara inşallah sevginizi göstermek nasip olsun. Doğru insanlarla, sevdiklerinizle mutlu olun inşallah.
Ağaçlarınız var sizin böyle. Evet, sanki böyle bir aile, e, bir aileden birisi çıkmış da o da başka bir yerde köklenmiş. Efendim birisi çıkmış, o başka bir yerde köklenmiş. Zaten öyle değil miyiz böyle? İşte bir çekirdek aileden çocuklar çıkarlar, orada orada köklenirler ve güzel e, yeşermiş ve mutluluk haberleri gelecek ağaçlar bunlar. Bunlar böyle rüzgara kendilerini bırakmışlar. Size mutluluk haberleri gelecek uzaktaki sevdiklerinizden. Bakın bu çocuk çok kendini rahatta ve güvende hissediyor. Sizin de hayatınız ve böyle güzel, güvenli bir şeylerden kurtulmuş, rahatlamış, ferahlamışsınız inşallah. Şimdilik bu kadar olsun mu? Hadi bugün bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Yeni gelenler hoş gelmişler. Hep beraber bizim trenimizde yolculuk yapıyoruz. Hep birlikte. Hepinizin başımın üzerinde yeriniz var. Sizle yola çıkmaktan çok mutluyum. Hiç pişman olmadım. Sizleri çok seviyorum. İnşallah yaptığınız duaların sizin hakkınızda en hayırlıları kabul olsun Yüce Rabbim tarafından. Borçlarınızı ödeyebilin, hasretlerinize kavuşabilin. Hep böyle güvenli, güvenli alanlarınız olsun. Şimdilik bu kadar olsun. Sizleri seviyorum.